Şikayet ettiniz. Mahkeme şu an değerlendiriyor.
Katliam devam ediyor.
Durdurma kararı vermedi.
Katliam devam ediyor. Katliam devam ediyor.
Şeyden sonra mı?
Örnek vereyim. İlk e, söyleyeceğim şey de zaten tamam diyeceksiniz. Zeytinlikler bugünlerde gündemde.
Mahkeme nedir?
Doğru.
Mahkeme nedir? Mahkeme bizlik.
Biz bu şehre ihanet ettik.
Önce İstanbul, sonra tüm Türkiye. Erdoğan'ın iktidarında rant uğruna ülkenin hazineleri yok edildi.
Hala da ihanet ediyoruz.
Ormanlar, dağlar, denizler, göller, tarım, tarih. Hepsi bu katliamdan nasibini aldı. Cennet ülke adeta cehenneme döndü.
Doğa katliamı gözden ırak tutulacak, affedilecek bir gelişme değildir.
Muğla'da Beşli Çete'nin Limak'ı zeytinlik katliamına başladı. Bölge halkı engellemeye çalışınca olanlar oldu. Maden ocağı için zeytinliklerin feda edilmesine karşı çıkan çevreciler polis tarafından gözaltına alındı. Megastar Tarkan da katliama isyan etti. Koruma altındaki doğal alanlar saray yönetimi tarafından enerji yatırımlarına açıldı. Nereler var sayalım. Kekova, Patara, Kelebekler Vadisi, Olimpos, Pamukkale, Ihlara, Salda ve daha birçok doğa harikası. Bu skandal karardan çok kısa süre önce de ülkenin eşsiz zeytinliklerinin katliamına izin çıkardı saray. Bunlar en son kararlar.
Rant tatlı. Rantiye de çok güçlü. En büyük gücünü sarayda gösteriyor. Ve tuttular, kanunla yapamadıklarını bir yönetmelikle yaptılar.
yirmi yıllık iktidar dönemi benzer kararlarla dolu. Ülkenin milyarlarca dolarlık zararının yanında en acı gerçekse dünyanın parası harcansa bile yeniden yapılamayacak eşsiz güzelliklerin yok edilmesiydi. Kanal İstanbul'la başlayalım.
Bu bir ulaştırma projesi mi? Rant mı? İmar rantı mı? Doğa katliamı mı? Bu Kanal İstanbul aslında ne?
A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çılgın projesi İstanbul'u delip hatta deşip geçecek.
Şimdi Kanal İstanbul'u yapacağız. Kanal İstanbul'u da bunların akılları almaz ha.
Reis uyarılara rağmen doğa katliamı yapmakta işte böyle kararlı.
Ya biz yapacağız. Sen ne yaparsan yap, biz bunu yapacağız.
Danıştay'ın Kanal İstanbul kapsamındaki bir demiryolu ihalesini iptal etmesiyle birlikte gözler yine bu çılgın projeye çevrildi. Erdoğan'ın kanalı ormanları, gölleri, hayvanları yok edecek.
Bu Kanal İstanbul aslında ne?
Kocaman bir yalan.
Kanal İstanbul'da doğa katliamı yapılacağı kesin. Neden kesin? Çünkü Erdoğan'ın yaptıkları yapacaklarının teminatıdır.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Şimdi gelin Erdoğan'ın yaptıklarına bir bakalım. Marmara Denizi'nin müsilaj sorununu bilmeyen yok. Deniz salyası denilen bu pisliğin arkasında Marmara'nın etrafındaki şehirlerin atıkları var. A K P denizi bile kusturdu.
O müsilaj tabakasının altında kalmış olan bütün canlı yaşamın ölmesine neden oluyor.
Burası Bostancı sahili.
Yıllardır kirleniyor biliyorsunuz, yıllardır kirletiliyor.
Bu tabaka sadece e, buzdağının görünen yüzü. Asıl tehlike aşağıda.
Gelelim Kuzey Marmara Otoyolu ve üçüncü Havaalanı'na.
Projeyi hazmedemeyen belli kesimlerin aksine bu havalimanı çevre hassasiyeti açısından dünyada örnek olacaktır.
Havalimanının çevre hassasiyetini bilemeyiz ama Erdoğan'ın böyle bir hassasiyeti yokmuş anlaşılan. Eşgüdümlü yürütülen bu iki dev proje devasa bir doğa katliamıyla sonuçlandı. Binlerce hektar orman yok edildi, yetmiş göl kurutuldu.
Benim hiç umurumda değil. Şu ağaç kesimiymiş, maaş kesimi benim hiç umurumda değil. Benim peyzaj firmam da var. Ben Kocaeli'ne var ya geçen geçen yaz on bin tane ağaç ektim. Benim kendi peyzaj firmam var. Benim şirketin sahibinin yeğeniyim.
Ormanların, işçilerin, hayvanların, insanların hepsinin ortak yaşam alanlarını kahrettiği, yok ettiği, bütün hukuka dair kararlar, kurallar, içtihatlar ne varsa hepsini yakarak yok ederek ilerlediği bir suç alanındayız.
Bir havaalanı için yetmiş gölün kurutulması kadar skandal bir başka doğa katliamı da Dipsiz Göl'de yaşandı. Gümüşhane'de buzul çağından günümüze kadar gelen on iki bin yıllık bir doğa harikasıydı Dipsiz Göl. Ancak devlet izniyle hazine arayan birileri gölü kuruttu.
Gümüşhane'de define uğruna yok edilen Dipsiz Göl, eylem planı kapsamında bile eski haline dönüştürülemedi.
Dipsiz göl, hadi dipsiz göl. Halbuki dibi de var ama işte çoktanlar aldı.
Hatırlarsanız Salda Gölü de Türkiye'nin gündemini epeyce meşgul etmişti. İki yıl önce Erdoğan göle millet bahçesi yapacaklarını duyurdu.
Salda Gölü'nü çevre koruma bölgesi olarak ilan ediyor. Kıyısında da üç yüz bin metrekarelik bir millet bahçesi oluşturuyoruz.
Herkes bu eşsiz güzelliğin koruma altına alınmasını beklerken millet bahçesi şokuyla karşılaştı. Göle giren iş makineleri katliama başladı.
Salda Gölü'nün bembeyaz kumlarına iş makineleri girdi.
Salda Gölü'nün rant uğruna betonlaşmasını asla kabul etmiyoruz.
Ormanlarla devam edelim. A K P yönetimi Kanadalı Alamos Altın Şirketi'ne Çanakkale'de kıyak yaptı. Doğa harikası Kaz Dağları'nda tam dört yüz bin ağaç katledildi.
Madenciliğe tabii ki karşı değiliz ama Kaz Dağları kesinlikle bunun yapılacağı bir yer değil.
A K P tam yedi yüz kırk bin hektar büyüklüğündeki orman alanının vasfını değiştirdi. Bu arazileri maden, enerji ve turizm alanlarında faaliyet gösteren yandaşlarına peşkeş çekti.
On binlerce ağaca kıymayı utanmadan matah bir işmiş gibi pazarlamaya kalktılar.
Mehmet Cengiz Bey'i de şöyle öne alalım.
Tayyip Erdoğan'ın oligarklarından Mehmet Cengiz'in Karadeniz'in doğasına karşı ayrı bir garezi var. Rize İkizdere'de taş ocağı açıp ormanı katletti. Artvin Cerattepe'de altın madeni için ağaçlara kıydı. Hatta bunu A K P'nin polisi ve jandarmasının koruması altında yaptı. A K P dereleri ve nehirleri de unutmadı katletmek için. Türkiye'de geçen yılın verilerine göre altı yüz seksen altı lisanslı hidroelektrik santral projesi var. Neredeyse akan her suyun önüne bir ya da birkaç santral dikildi. O nehirlerin aktığı vadilerdeki yaşam yok edildi.
Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadelerinizle barajımızın açılışı için talimatlarınızı beklediğimizi arz ederim.
Önce tabii müsaade edin de konuşmamızı yapalım.
Su Politikaları Derneği'ne göre Türkiye'nin neredeyse tüm göl alanları kirlilik nedeniyle doğal dokusunu kaybetti. Biyolojik çeşitlilik tehdit altında. Büyük Menderes, Sakarya başta olmak üzere onlarca nehir kuruma noktasında.
Meydan Muharebesi'ne adını veren Sakarya Nehri'nin şu anki hali, Yunan'ı döktüğümüz Sakarya Nehri. Burada yüz kiloluk balıklar yaşardı. Ve binlerce canlı da öldü. Şu anda binlerce dönüm arazimiz susuzluktan ölüyor.
İyi bir su yönetim politikasını uygulamasından kaynaklanan bir şey.
Doğa ve tarihin iç içe olduğu bir ülkeydi Türkiye. Erdoğan rejimi doğayı katlederken tarihi yok etmenin de formülünü buldu. Mesela on iki bin yıllık Hasankeyf, Ilısu Barajı'nın suları altında bırakıldı. Moğol istilasında bile zarar görmemişti bu tarihi miras. Barajın ömrü elli yıl olarak planlandı. elli yıl su tutacak baraj için on iki bin yıllık kenti gözden çıkardı reis.
Yeni yüzüyle misafirlerini ağırlamaya hazırlanan Hasankeyf'in son görüntüsü tepkilere yol açtı.
Burası dünyanın ilk yerleşimlerinden biri. Türkiye'deki en önemli tarihi ve doğal sit alanları arasında.
Aldığın Hasankeyf'e bak, bıraktığın Hasankeyf'e bak.
O Hasankeyf o görüntüsüyle içimi parçaladı.
otuz altı uygarlığın yaşadığı Diyarbakır'ın dokuz bin yıllık ilçesi Sur'u da dümdüz etti iktidar. Erdoğan'ın tanklarla toplarla yıktığı Sur, kentsel dönüşüm vurgununa sahne oldu.
Sur ilçesindeki operasyonlar sürerken askeri sevkiyatlar da devam ediyor.
İlçedeki kırk yedi tescilli kültür eserinden iz kalmadı. Hasankeyf'teki gibi kutu kutu evlerle A K P tipi restorasyon yapıldı. Yavaş yavaş tarım alanlarına bakalım isterseniz. Tarım için bereketli birçok ova, elektrik üretimi amacıyla kurulan jeotermal santrallere feda edildi. Özellikle Aydın'da bu santraller nedeniyle toprak ve hava kirlendi. Yöre halkının geçim kaynakları olan incir, zeytin ve diğer tarım ürünleri bitirildi.
Biz önemli, bizim topraklarımız birinci sınıf tarım toprağı. Biz de birinci sınıf insanlarız.
Türkiye'nin zeytinliklerini yok etme planının mimarı Tarım ve Orman Bakanı yapıldı bu ülkede. Erdoğan, Bekir Pakdemirli'yi gönderdi, yerine de Vahit Kirişçi'yi koydu. Kirişçi, iki bin dokuz yılında zeytinlik alanların sanayi tesislerine açılması için kanun teklifi vermişti.
Vahit Kirişçi de zeytinliklerin e, talana açılmasına imza veren ilk vekil.
A K P, ayçiçeği tarlalarının da kökünü kuruttu. Erdoğan, Türkiye'yi dünyanın en büyük ayçiçeği ithalatçısı haline getirdi. Bugün ülke, yurt dışından gelecek ayçiçeğine, buğdaya, hatta samana bile muhtaç halde. Tarım arazileri Erdoğan'ın yanlış politikaları nedeniyle yok oldu. Buna Rusya'nın Ukrayna'yı işgali de eklenince Türkiye yağsız, buğdaysız kalma tehdidiyle karşı karşıya. Türkiye'nin A K P'den önce tarım ve hayvancılık gibi sorunları yoktu. Kendi kendine yeten yedi ülkeden biriydi. Fakat öyle politikalar izledi ki Erdoğan, köyler boşaldı. Çiftçi artan maliyetler yüzünden toprağını işlemekten vazgeçti. Anadolu'nun bereketli toprakları Etiyopya'nın kuru fasulyesine, Meksika'nın nohuduna, Suriye'nin kuru soğanına muhtaç kaldı.